İşçilerimizle ilgili, işten atılan işçilerimizle ilgili ciddi bir suistimal var. Çünkü bir yirmi dokuzuncu madde var biliyorsunuz, işten çıkartmak yasak. Ama bu insanlar bir yirmi dokuzuncu maddeye dayanılarak işten çıkarılıyor. Bakın o neymiş.
Sendika üyesi arkadaşlarımızı dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı yasanın yirmi beşe iki maddesinden tazminatsız olarak işten çıkartmıştır.
Pandemi döneminde işten çıkarmak yasaklandı ama işverenler iddiaya göre yasağa uymadı. İşverenin sadece ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlar halinde işten çıkarmasına izin verilmişti. Son örneği Karaman'da yaşandı. on iki işçi tazminatsız işten çıkarıldı.
Gerekçe olarak da işçinin ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışlar sergilediği bahanesini uydurmuş. Senin ahlakın nerede? Pandemi sürecinde yasağı yalan beyanla aşmaya çalışmak mı ahlak?
Karaman'da Almanya merkezli meyve suyu ve püresi üreten firmanın işçileriydi onlar. Tekgıda-İş Sendikası'na üye olan otuz beş işçi beş yıl önce işten atıldı, işçiler dava açtı. beş yıl sonra kazandı ve işe geri döndüler. Sendika üyesi işçilerden on ikisi yine işten çıkarıldı. Bu kez işten çıkarmaya izin veren o maddeden ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranış gösterdiği iddia edildi işçilerin. Karaman'da eylem yapan işçilerin iddiasına göre ise işten çıkarılma sebepleri sendikaya üye olmaları.
Patronlar, işverenler, insanlara marketten nasıl alıyorsunuz? Evinizde yağ var mı, şeker var mı, ekmek var mı diye sormuyorlar.
Türkiye yüzde kırk üç virgül altılık istihdam oranıyla Avrupa ülkeleri arasında Kosova ve Moldova'dan sonra en kötü durumdaki üçüncü ülke. Kaç kişi bu haksız sebeple işsiz kaldı bilinmiyor. Çünkü DİSK'in iddiasına göre S G K o verileri paylaşmıyor.
Şimdi S G K kaç işçinin, kaç çalışanın hangi maddelerden dolayı çıkartıldığını paylaşmalı. Bu şeffaflık lazım çünkü burada bir suistimal var ve üstelik ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranış diye bir suistimal, bir kötü niyetle işten çıkarma varsa ahlaksızlığın, kötü niyetin bizzat kendisi budur. Şimdi geçelim, devletin gücünü anlatan bir memur vardı. İşten çıkarılan bir takım e, protestolar nedeniyle protesto etmek için, tepkilerini göstermek için Ankara'ya giden işçiler vardı. Onlarla ilgili bir haberimiz var. Devam ediyor. Bakın sonra devletin gücünü kendilerine nasıl göstermişler.
Biz devletin gücüyüz. Neler yapabileceğimizi orada gösteririz size. Siz merak etmeyin.
Bu ülkede bu insanlar işlerini isterken, emeklerinin mücadelesini verirken bu insanlara yapılan reva mı?
Önce gözaltına alarak gösterdi devlet gücünü, sonra da iki kez para cezası keserek haklarını aramak için gittikleri başkentte gözaltına alınmışlardı. Serbest bırakıldılar. Ankara'dan polis eşliğinde çıkarılan işçilere yine polis tarafından hem de iki kez ceza kesildi. Sokağa çıkma yasağını ihlal ettikleri gerekçesiyle.
Şu anda Emniyet mensupları bizlere sokağa çıkma yasağından dolayı ceza yazıyorlar. Yazık günah bize de. İkinci cezamızı kesiyorlar emniyet. Elmadağ'dan bize çıkarken bir tutanak verdiler. Bu tutanakla Karaman'a gidebileceğimiz belirtildi. Bize bu devletin polisi bunu söyledikten sonra bunun karşılığı bu mu olmalı? Biz bu ülkede buna mı layığız?
Bin gündür direnişteler. Sendikalı oldukları için işten atılmışlardı. Bağlı bulundukları Tekgıda-İş'le birlikte Ankara'da Tarım Bakanlığı'nın önünde seslerini duyurmak istediler. Polis devletin gücüyle uyardı onları.
Biz devletin gücüyüz. Neler yapabileceğimizi orada gösteririz size. Siz merak etmeyin. Biz her şeyden haberdar olabiliyoruz.
Nasıl yani? De- devlet gücünü bize mi sınayacak yani? Nasıl yani böyle bir şey?
Devletin gücü değil. Nereden bileceksiniz diyorsunuz ya.
Devlet devlet dediğin millet, millet yani öyle bir şey olur mu yani?
Biz her şeyi biliriz yani. Siz merak etmeyin.
Siz bizim gücümüzsünüz ya. Olur mu müdürüm lütfen yani? Bu doğru mu?
Tamam. Siz biraz devleti küçümsüyorsunuz yani.
Yo ben, ben...
Bu sözlerin ardından gözaltına alındılar ve akşam serbest bırakıldılar. Kendi şehirlerine döneceklerdi.
Bize polis eskort etti Ankara'nın çıkışına kadar. Bizi bıraktıktan sonra yola devam edebilirsiniz. Elinizdeki evraklar sizin için geçiş belgesidir dedi. Daha iki kilometre gitmeden üç dört tane ekip aracı geldi. Önümüzü kesti.
Bizim salınıp darp raporunun çıkması saat dokuz. Bize denilen, bakın Ankara Emniyetindeki memurların, evet. Memurların imzaları bunlar. Sokağa çıkma ihlalinin kaynaklı bir durum olursa bu belgeleri arkadaşlara gösterin dediler.
Onlar da belgelerini gösterdi. Altında yine Ankara Emniyeti polislerinin imzası vardı. Ankara polisi, Ankara polisinin imzasını yeterli bulmadı.
Sokağa çıkma yasağı kısıtlaması valilikte kaymakamlık izniyle oluyor.
Ya ben dokuzda kaymakamı nerede bulayım?
Siz de biliyorsunuz bunu yani.
Nerede izin alayım kaymakamdan?
Bunun
Bana polisin ne diyecek?
Burada şu, şu ifadeyi yazan polis memuru sicil numarası var burada.
Bununla, bununla gidebilirsin.
Sicil numarası var. Arayın o zaman emniyettensiniz.
Bir ceza yazmak bu kadar kolay mı ya?
Lütfen komiserim yani. Bu yazık günah bize yazık günah yani. Bu insanlar işi yok, gücü yok yani.
Ceza kesildi, geri dönelim dediler. Ama polis elinizde tutanak varsa bir daha ceza almazsınız yanıtını verdi ve Ankara'ya giremeyeceklerini söyledi. Çaresiz yollarına devam ettiler. Tam Karaman'a varacaklardı ki bir kez daha durdurdu polis işçileri. Yine aynı gerekçeyle.
Polis noktasında şu anda yine durdurulduk. Yine beşe on kala on dakika için sokağa çıkma yasağından dolayı bize tekrar ceza yazılıyor. Bizler bu ülkenin evlatlarıyız, bu ülkenin çocuklarıyız.
dokuz işçiye kişi başı bin sekiz yüz, toplamda on altı bin iki yüz lira ceza kesildi. Aylardır işsiz olan, mahkeme kararına rağmen işlerine geri dönemeyen dokuz kişi şimdi bir de ellerinde polisin imzası olan belgeye rağmen yine polis tarafından cezalandırıldı.
Bizler mücadelemizden bu şekilde yıldırabileceklerini düşünüyorlarsa Ankara Emniyeti şunu iyi bilsin, biz yine geleceğiz, yine geleceğiz, yine geleceğiz.
O polis memurları da, o işçiler de bu memleketin evlatları. Bu olacak şey değil. Bir devletin, bırakın devleti, bir insanın, bir aile büyüğünün mesela gücü nereden gelir? Böyle cezadan, göz korkutmaktan, bundan mı? Hayır. Bir insanın koruduğu insanların bir müşkülünü, bir sorununu çözmek, onlara yardımcı olmak, onlara sahip çıkmaktan gelir. Korkutarak bir yere kadar olur bu.